He? Çiçek de buraya çok yakıştı. Tamam.
Merhaba Remzi. Ops, affedersin çiçeğini düşürdüm.
Sorun değil Necati. Zaten kırılmadı.
Tamam. Ne oldu? Neden üzgünsün?
Ah Necati, ah. Kapım yok da.
Doğru, senin kapın yok. Ne oldu ki?
Arkadaşım Feridun'a vermiştim. Ama artık kapım yok. Şimdi soğuktan üşüyoruz.
Evet Remzi, haklısın.
Bence Mirket'e gidelim. Onunla AVM'ye gideriz.
Tamam.
Evet.
Doğru Mirket'e geldiniz. Anlatın bakalım.
Mirket. Benim evimin kapısı yok.
Aa, eskiden vardı.
Evet, arkadaşım Feridun'a vermişti. Artık kapım yok.
Peki AVM'ye gitmeyi düşündün mü?
Düşündüm tabii ki de. Sen gelir misin?
Gelirim tabii ki de.
AVM'ye gitmiştik. AVM'de kapıcı vardı. Adı da Kapı Dünyası.
Aa, hadi gidelim.
İşte geldik.
Oo, merhaba merhaba. Kapı dünyasına hoş geldiniz. Oo, bu iyi mekanmış. Evet. Şimdi kapılara bakın.
Aslında size söz soracağım.
Sor bakalım.
Eskiden benim kapım vardı. Akşama vermiştim. Kapısı kırmıştı. Şimdi ona verdim ve artık kapım yok.
Yenisini alalım.
Tamam.
Hadi yenisini alsın. Bak. Bu kapı eski kapı.
Ne kadarmış?
35.000 lira.
Ne?
Başka kapı bakalım. Bakın. Bu da buradan kapı. Gelişi 1996.
Oo, peki bu kaç?
2000 lira.
Ne? Nasıl? Tüh ya. Tüh.
O zaman başka kapı bakalım.
Benim o kadar param yok.
O zaman ücretsiz kapıya hazır mısınız? İşte bu çok özel.
Oo.
Çok acayip. Parasız alabiliyoruz.
Alım o zaman. Alım alım.
Tamam Remzi Bey. Herkes bu kapıyı alamıyordu. Bu sizin olsun.
Yaşasın. Hadi eve gidip şu kapıyı evin içine takalım.
Evet, hadi gidelim. Çok şirinler. 3 saat sonra.
Oh! Nihayet bir kapım oldu. Çok mutluyum. Evet. Gelin hadi. Hadi gelin. Haydi bakalım.
Oo, hadi bakalım. Oh, sıkıştım. Ben gireyim mi?
Tabii ki. Ah.
Giremedim.
Ah. Tamam. İşte bu. Nihayet bir kapımız oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Bekle, içeriye girelim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.